Size dair kanalından herkese merhaba. Ben Talha. Bugün sizlerle beraber önceki bir seride yapmış olduğumuz sekizinci sınıf din kültürü ahlak bilgisi Mart ayı örnek sorularının bu sefer sekizinci sınıf din kültürü ve ahlak bilgisi Nisan ayı örnek sorularını inceleyeceğiz. Arkadaşlar videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımın bildirimlerini açmanız beni mutlu edecektir. Arkadaşlar bir önemli bir not daha ekleyeyim. He, kanalıma girip bir ankete katılabilir ve kanalımın büyümesinde bana yardımcı olabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Sunumuma başlıyorum. Arkadaşlar ilk sorumuz biraz uzun gibi fakat soru köküyle başlayalım. Bu uygulamanın amacıyla aşağıdaki ayetlerin hangisinin mesajı örtüşmektedir? Evet, iki bin on sekizde hayata geçirilen Turuncu Bayrak uygulaması ile otel ve restoranlarda ihtiyaç fazlası yemeklerin değerlendirilmesi amaçlanmaktadır. Yani israfın önlenmesi. Bu proje kapsamında gıdaların satın alma, üretim, tüketim, değerlendirme, ayrıştırma ve geri dönüşüm süreçleri düzenlenecek. Ayrıca kurulacak gıda bankası aracılığıyla fazla yemekler ihtiyaç sahiplerine ulaştırılacaktır. Evet arkadaşlar, ne kadar güzel, güzel bir şey değil mi? Hem israfı önlüyorlar hem de muhtaç olan kişilerin yemek ihtiyacını karşılıyorlar. Evet, şıklarımıza geçelim. Hangisi örtüşmektedir diyordu. Ey iman edenler, size verdiğimiz rızıkları temiz olanlardan yiyin ve Allah'a şükredin. Burada israf yapmıyor arkadaşlar. Helal haram konusunda şey yapıyor. O yüzden bu olamaz. A'yı eleyelim. B'de şüphesiz Rabbin dilekli, dile, dilediğine rızkı bol verir, dilediğine de kısar. Burada da rızık konusunu belli ediyor. C'ye geçelim. Yiyiniz, içiniz fakat isra, is, israf etmeyiniz. Çünkü Allah israf edenleri sevmez. Doğru, burada ne diyordu? İhtiyaçtan fazlası yemekler değerlendiriliyor. Doğru. O yüzden cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. Evet, ikinci soruya geldik. Bu olay Hazreti Muhammed'in aşağıdaki özelliklerinden hangisine örnek olmuştur? Örnek oluşturur. Evet arkadaşlar, okuyalım. Mekke'nin müşrikleri ileri gelenleri Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme gelerek biz senin yanına geldiğimizde fakir ve zavallı insanları yanından kov. Biz o insanlarla bir arada olmaktan hoşlanmıyoruz. Çünkü biz toplumun seçkin kişileriyiz dediler. Hazreti Peygamber onların bu isteğini kabul etmedi. Neden kabul etmedi sizce arkadaşlar? Hemen hemen bakalım. Yetimler, hastalar ve yaşlılarla ilgilenirdi. İnsanlar sevinç üzüntülerini paylaşırdı. Verdiği sözü yerine getirir, emaneti sahip çıkardı. Bu da değil arkadaşlar ama D şıkkında diyor ki insan arasında ayrım yapılmasına izin vermez. Bu da insan eşitliğini gösteriyor. Doğru şıkkımız D şıkkıdır. Üçüncü soruya geçtik arkadaşlar. Üçüncü sorumuz bu kısa bir soru, kolay bir soru. Bu cümlede boş bırakılan yere aşağıdaki kavramlardan hangisi getirilemez? İslam'ın da malın korunması ilkesi gereği hırsızlık, kumar ve israf yasaklanmıştır. Fakat in, in, infak daha farklı bir şeydir arkadaşlar. O yüzden infak doğru şıkkımız. Dördüncü soru. Bu metne göre budama işleminin faydaları ile zekat ve ibadetinin sonuçları arasında hangisi benzeşmektedir?
Meyve ağaçları budanma zamanıydı. Babasına yardım eden Ömer merakla sordu. Baba, dalları neden kesiyorsun? Yazık değil mi? Baba oğluna gülümseyerek şöyle dedi. Budama işlemi ağaçlarımızın daha iyi gelişmesi ve verimini arttırması için kullandığımız bir yöntemdir. Şöyle kestiğimiz yerlerden yeni dallar çıkar, zamanla büyür ve gürleşir. Bu sayede ağaçlarımızdan daha çok ürün alabiliriz. Arkadaşlar burada budama işleminin sonucunda ne diyor burada? Verim artar, ağaçlarımız daha iyi gelişir. O yüzden ne diyor? Verim artarsa, ağaç daha iyi gelişirse mal da bereketlenir. O yüzden doğru şıkkımız A şıkkıdır. Evet arkadaşlar, son soruya geldik. Milli Eğitim Bakanlığı beş soru yayınlıyor din kültüründe. Ve son sorumuza geçelim. Bu ayette aşağıdaki kavramların hangisinde vurgu yapılmamıştır? Arkadaşlar, sen onlara Allah'ın lütfu sayesinde yumuşak davrandın. Eğer tat, katı kalpli ve baba, kaba olsaydın onlar etrafından dağılır giderlerdi. Onları affet. Onların bağışlanmasını dile. İş hakkında onlara danış. Karar verince de Allah'a güven. Doğrusu Allah kendine güvenenleri sever. Hangisi buna vurgu yapılmadı arkadaşlar? İstişare ne diyor burada? Ne diyor? İstişare, İş hakkında onlara danış. Bir şey istişare etmek, konuşmak, istişare doğru edilmiş. Tevekkül. Doğrusu Allah kendine güvenenleri sever. Karar verince de Allah'a güven. Bu tevekkül diyor. Tevekkülün açılımı şu değil miydi arkadaşlar? Bir insanın gerekli tedbirleri alıp sonucunu Allah'a bırakması. Örneğin annem bir sınav var. Ali sınavında çok çalıştı ve sonucunu Allah'a bıraktı. Bu bir tevekkül örneğidir. C şıkkımızı geçelim arkadaşlar. Burada emekle alakalı hiçbir şey yok ama ben D şıkkında açıklayayım. Merhamet. Ne diyor? Onları affet. Onların bağışlanmasını dile. Gayet güzel bir soruydu arkadaşlar. Bu da C şıkkımızdır. Evet arkadaşlar. Nisan ayı örnek sorularımızı burada bitirmiş olduk arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videonun başında da söylediğim gibi kanalıma gelip bir anketime katılabilirsiniz. Anketimin sonuçları gerçekten benim için çok önemli. Saygılarımızla size dair kanalı.